Herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım indirimli ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Paşabahçe'nin tabaklı kahve kupasından var. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere yakından da. Bakın şöyle bir ürün. Paşabahçe'nin şöyle tabaklı kahve kupası. Fiyatı şöyle göstereyim. 59 lira 50 kuruştan 36 liraya düşmüş. Şu şekilde. Bakın şu an indirimde olan bir ürün bu. Bakın. Şöyle. Şu şekilde bir ürün, bilginiz olsun. Hemen şimdi bir diğer ürüne de bakalım. Dolu dolu böyle indirimli ürünler var arkadaşlar. BİM Market'te, bilginiz olsun. Hemen şimdi diğer ürün ise şunu böyle yerine koyalım. Bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle. Burada ise bakın porselen kupalardan varmış ama şu an kalmadı. 89 liradan şöyle 55 liraya düşmüş. Ve burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bakın tek fiyat mutfak ürünlerinden var. Bunların da böyle fiyatları ise 9,5 liradan 5 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu an indirimde, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın Lav markasının şöyle kapaklı saklama kabından var. Bunlar da bakın şöyle. Bunlar da şu an indirimde arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Bir turuncusu, bir de şöyle sarısı var. Şöyle bakın. İndirimde bunlar. Dedim ki 34 lira 50 kuruştan 22 liraya düştü bunlar da. Bilginiz olsun. Şu şekilde ürünler. Hemen şurada ise Benante markasının sufle kaplarından. Bakın. Sufle kabı ne kadar düşmüş. Bu 17,5 liraymış arkadaşlar. Fiyatı 12 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da şu an indirimde bir ürün. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu indirimler var. Bu şekilde bakın. Bir de şöyle Lav'ın böyle saklama kabı da var. Bunun da fiyatını şu an göremedim ama bu da indirimde olan bir ürün. Bakın şöyle bir saklama kabı Lav'ın bir ürünü. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle güveç, balık şekilli güveç kaplarından var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Bakın hemen şurada bakalım hemen. Evet şöyle.
Etiketlerine de bakıyorum. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın balık şekilli güveç var. 27 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu da şu an indirimde. Böyle dolu dolu indirimde olan ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen şuna da bakalım. Burada hışırtılı bez kitap varmış. Şöyle bakın, hışırtılı çocuklar için gayet güzel. Şöyle fiyatı ise 39 liradan 26 liraya düşmüş. Hemen burada oyuncak bebek seti var. Bu da 129 liradan şöyle göstereyim. 80 liraya düşmüş. Hemen kalpli sürpriz yumurtadan var. Hemen göstereyim bunu da. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş arkadaşlar bu da. Böyle Elsa'lı sürpriz yumurtaymış bu. Gayet güzel bir ürüne benziyor. Şöyle. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle oyuncak bebeklerden. Bunların fiyatları ise 69 liradan 43 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ürünler hemen burada kıyafet değişen bebek var. Bu sanırım. Şöyle. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş. Bir de şöyle oyuncak bebekler 89 liradan 55 liraya düşmüş. Ve hemen burada ise oyuncak helikopterler var. 79 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar bunlar da. Dolu dolu indirimli ürünler var. Hemen manyetik Eva Dart'lardan var. Şunlar sanırım. Fiyatları 29 lira 50 kuruştan 18 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da şu an indirimde. Lisanslı balonlardan var. Bakın. Bunlar böyle lisanslı balon. Fiyatları ise 7 lira 50 kuruştan 4 liraya düşmüş bunlardan. 6 adet varmış içerisinde. Bir de şöyle renkli balonlar 9,5 liradan 5 liraya düştü bunlardan. Bakın. Şöyle renkli renkli balonlar. Gayet güzel ürünler var. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın yumaklar var. Ören bayan dantel yumağı diyor. O tabii ki sanırım kalmamış. 89 liradan 55 liraya düşmüş ve burada ise altın ilmek yumak papaya olarak geçiyor. Şu şekilde bunlar sanırım 12 lira 50 kuruştan 8 liraya düşmüş bunlardan. Böyle dolu dolu yumak çeşitleri şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Şu an indirimde yumaklar, hangisini alırsanız alın 12 lira 50 kuruştan 8 liraya düşmüş şöyle. Bakın böyle farklı farklı renkleri de var şu şekilde. Bakın şöyle.
Gayet güzel. 12,5'tan 8 liraya düştü bunlardan. Hemen burada dolgulu kırlentlerden var. Şunlar. Şöyle. Bakın. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 22 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da şu an böyle indirimde. Ve hemen burada ise organizer kutu var. Şöyle bakın. Şu kutu da şu an indirimde. Bakın. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de 79 liradan 50 liraya düşmüş bu da. Ve peluş ayak ısıtıcılardan var. Bakın. Şunlar. Bunların da fiyatları ise 99 liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın pembe rengi de var. Şöyle şemsiyeler var. 3 kademeli şemsiyeler. Bunlar da şöyle göstereyim. Fiyatları ise 79 liradan 50 liraya düşmüş. Hemen runner'lar var. Şöyle görebilirsem runner'ı sizlere de göstereyim hemen. Sanırım şu mu? Evet, bu da runner. Şu şekilde. Bakın bordo renginde. Bu da 40'a 140 olarak geçiyor. Şöyle bir runner. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın pijama altı erkekler için. O da 75 liradan 50 lira. Fiyatı tabii ki kalmamış. Ve bebek ağız mendilleri varmış arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, şurada. Onun da fiyatı 21 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle. Ve hemen bir diğer ürün ise şuna da bir bakalım. Şöyle. Tekli bebek body'leri arkadaşlar bakın. Gayet güzelmiş şu şekilde. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş bakın. Şöyle tekli bebek body'leri, bilginiz olsun. Farklı olanlar da var. Tabii ki bakın şu şekilde böyle. Gayet güzel. Hemen bez çanta var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Bez bir çanta. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş bu da. Şu şekilde bir ürün bu da bakın. Ve hemen böyle kırlentler var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde kırlentler. Bakın bir de açık olanı var. Hemen göstereyim. Şöyle kırlentler. Fiyatları ise kırlent kılıfı 39 lira 50 kuruştan 26 liraya düşmüş arkadaşlar bunlar da. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde böyle kadifemsi kırlentler bu fiyata düşmüş. Hemen bakın bordosu da var. Şu şekilde. Böyle sizlere de göstereyim. Şu an indirimde.
Vakumlu hurç seti var. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar açılmış şöyle vakumlu hurç setleri. Şu. Hemen fiyatını da göstereyim. 47 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Üçlü bir şekilde vakumlu hurç seti olarak geçiyor. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yastıklar var. Sanırım bunlar indirimde mi bilemiyorum. Yine de şöyle bir göstereyim ben sizlere. Şöyle lüks kapitone yastıklar diyor. Bakın şu şekilde. Fiyatlarını maalesef şu an göremedim. Yatak alezi çift kişilik 119 liraymış. Şu tabii ki. Şöyle bir göstereyim bunu da. Hemen şuraya da bakalım. Altın başak dikiş seti varmış arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim hemen. Evet. Bu o onlu değil. Bir tane onlu makaralı varmış. O tabii ki kalmamış sanırım. Bir de şöyle olanlarından var. Bakın. Bunlar böyle sanırım dantel yumağı. Evet. Şöyle de göstereyim sizlere. Dantel yumağı. Fiyatı ise 89 liradan 55 liraya düşmüş. Bunlar da arkadaşlar ören bayan. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın çantalar var. Makyaj çanta kalemlik olarak geçiyor. Şu da şu an indirimde bakın. İndirimde bir ürün. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 22 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş şu çantalar. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın perde dikiş aksesuarları diyor. Şöyle. Bakın şu şekilde olanları da varmış. Farklı farklı böyle aksesuarlar var. Fiyatları ise 6,5 liradan 4 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle. Farklı ürünler böyle içerisinde. Hemen örgü şişi böyle ikili bir şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. 2 adet böyle örgü şişlerinden. İçerisinde 2 adet var. Fiyatı ise 5 liradan 3 liraya düşmüş arkadaşlar bunlar da. Şu an bunlar da indirimde. Hemen şuna da bakalım. Şurada ise bakın dikiş ipliği var. Böyle bir siyah bir de beyaz var. Sadece iki renk var bunlardan. Hemen şu diğerini de göstereyim. Bakın bir siyah bir beyaz. Şu şekilde. Bunlar da şu an indirimde arkadaşlar. Fiyatı 24 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun şu şekilde. Hemen şurada bakalım. Burada da böyle farklı ürünler yok. Şunlar güzelmiş ama. Bilginiz olsun. Fiyatları gayet iyi düşmüş. 22 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bu şekilde böyle dolu dolu indirimli ürünler var. Burada ise şöyle metalik toka çeşitleri diyor. Ben şöyle bakalım mı? Farklı farklı tokalar, küpeler bu şekilde. Bakın deniz kabuklu. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu an zaten indirimde. Natural markasının, Glass markasının şöyle ürünleri. Deniz kabuklu 13 liradan 8,5 liraya düşmüş. Metalik toka çeşitleri. Onlar da 10 liradan 6,5 liraya düşmüş. Farklı farklı çeşitler var. Şöyle de bakın. Böyle deniz kabuklu. Fiyatı dediğim gibi 13 liradan 8,5 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun, bakın şu şekilde duruyor. Gayet güzel. Çocuk toka çeşitleri diyor. Tabii ki onlar da burada. Küpeler de burada. Bakın. Şöyle küpeler var. İp askılı ahşap panodan varmış. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir ahşap panolar. Bir de şöyle göstereyim hemen. Bunlar da şu an indirimde. Bunların da fiyatları ise 13 liradan 8,5 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da bilginiz olsun. Bir de şöyle açık bisiklet yaka famili var. Famila var. 47 lira 50 kuruştan 33 liraya düşmüş. Tabii ki o da şu an kalmamış. Hemen şöyle dekoratif aydınlatma. O da şu an yok. Hemen fiyatını da söyleyeyim. Belki sizin BİM'lerde olabilir. 20 liradan 13 liraya düşmüş ve çanta peçetelik diyor. Bir de şöyle bir çanta var. Onun fiyatını şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Şöyle bir çanta. Çanta peçetelik ise o da 13 liradan 8,5 liraya düşmüş. El ayak maske çeşitlerinden var. Bakın şöyle el. Bir de ayak varmış. Onlar da şu an göremedim. Bakın fiyatları ise 20 liradan 13 liraya düşmüş. Hemen şişeli saç boyama tarağı var. Bakın bu da 26 lira 50 kuruştan 18 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da şu an indirimde. Ve şurada ise bakın kedi figürlü bu şekilde törpülerden var. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bakın farklı farklı olanlar var. Bunlar da 15 liradan 9,5 liraya düşmüş. Hemen burada ise bakın dekoratif takı tabağı varmış arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere hemen bunları da hızlı bir şekilde dekoratif takı tabağı. Bu da şöyle bir ürün. Bunda fiyatı ise 40 liradan 26 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler var. Hemen şuna da bakalım. Bu da daha farklı bir ürün. Deniz kabuklu. Bunu da şu şekilde. Yine 40 liradan 26 liraya düşen ürünlerden arkadaşlar böyle bu şekilde.
Çok güzel ürünler var. Hemen Takalon markasının havuç kakao olarak geçiyor. 200 milimlik, bu değil tabii ki. Şu 200 milimlik fiyatı ise 22 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş arkadaşlar bu da. Ve hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise Rebel markasının vücut ne olarak geçiyor? Bu sanırım bronzlaştırıcı güneş yağı diyor ama bu değil. Bir de vücut yağı diyor. Fiyatı ise 40 liradan 26 liraya düşmüş bu da. Şu krem olarak geçiyor sanırım. Bir de şöyle vücut yağı buydu. Bunun da fiyatı ise 40 liradan 26 liraya düşüyor bu da. Hemen burada ise bakın Mara'nın bronzlaştırıcı yağından var. Bronzlaştırıcı olarak geçiyor. 200 milimlik 39 lira 50 kuruştan 26 liraya düşüyor bu da. Ve başka markalarınki var. Hemen Takalon'un var. Bu da bronzlaştırıcı güneş yağı. 34 lira 50 kuruştan 23 liraya düşüyor bu da. Farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Buhardanlık esanslı mum seti olarak geçiyor bu da. Bakın şöyle bir ürün. Bu da böyle buhardanlıkmış. İçinde de zaten esansı var. Fiyatı ise ne kadarmış? 75 liraymış arkadaşlar bu buhardanlık. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise şöyle kandiller var. Bunun da fiyatını maalesef göremedim arkadaşlar. Bu da şu şekilde. Ve oje tutuculardan var. Bakın. Şöyle şunu da göstereyim. Oje tutucu fiyatı da 7 liradan 4,5 liraya düşmüş. Hemen pati temizleme mendilleri var. 9 lira 75 kuruştan 6,5 liraya düşmüş bu da. Bu şekilde böyle dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Şöyle. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın taşlar var. Fiyatları ise 15 liradan 10 liraya düşmüş. Şöyle. Bakın. Çok güzel ürünler var. Bu da aynı şekilde. Şöyle. Bu da böyle cam nazar kolye olarak geçiyor. Fiyatı 15 liradan 10 lira 75 kuruşa düşmüş bu da. Böyle ürünler, bilginiz olsun. Bu şekilde göstereyim sizlere. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan indirimli ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.